WorldFood Türkiye'deki markaların İstanbul'da buluştuğu bir fuar. Aynı zamanda yurt dışından, özellikle Arap bölgesinden ve Balkanlardan ciddi anlamda misafir geliyor ve müşterilerimiz geliyor. Bunları burada karşılıyoruz. Bütün ürünlerimizi burada onlara rahatlıkla anlatabiliyoruz. Avşar yeni bir marka aslında. iki bin on beş yılında Afyon'un İscehisar ilçesinde kuruldu. Kısa zamanda ciddi yatırımlarla kapasitesini şu anda günlük iki milyon şişeye kadar çıkardı. Yaklaşık on sekiz bin metrekare kapalı alanı bulunmakta ve bu alanda da günlük iki milyon şişe üreten, saatte elli bin şişe üreten iki tane hattı bulunmakta ve yıllık şu andaki kapasitesi de altı yüz milyon şişedir. Avşar özellikle farklı meyve tatlarını ürünleriyle buluşturarak tüketiciye çok farklı yenilikçi ürünler kazandırmıştır. Özellikle karadut ve frenk üzümü ürünümüz sektörde müthiş bir ilgi görmüştür. Bu sene itibariyle de fonksiyonel içeceklerde yeni iki tane ürün daha ilave etmiştir ürün gamına. Bunlardan bir tanesi tutkumuz, İçinde tutku meyvesi ve muz aroması bulunmaktadır. Diğer ürünümüz de Avşar İmmun dediğimiz, içinde C, D ve çinko bulunan e, açay ve mürver çiçeği aromalı bir üründür. Bu ürünlerle biz tüketicilerin gazlı içeceği tüketirken aynı zamanda vitaminlerle vücudunu desteklemesini istiyoruz. Şu anda Türkiye'de ciddi anlamda pazarda iyi bir yer aldık. Özellikle meyve aromalı grupta ve sadede de çok ciddi anlamda performans yüksek bir şekilde büyümektedir. Satışlarımızın ciddi bir bölümü de yurt dışına gitmektedir. Farklı şişesi ve farklı ürünleriyle de yurt dışında da ciddi anlamda tutulmaktadır. Şu anda yaklaşık kırk ülkeye ihracatımız bulunmaktadır. Bizim amacımız Avşar olarak bir dünya markası yaratmak, A harfini bir dünya sembolü haline getirmek ve A'yı dünyada herkes Avşar olarak tanısın hedefindeyiz. Ve bunun da yapmak için de ciddi adımlarla yol almaktayız.